Okul gerçekten zorlayıcı bir yer olabiliyor. Özellikle de neler olup bittiği hakkında bir fikrin yoksa. Şimdi size bu tüyoyu göstereceğim. Nasıl? Sanırım esaslı bir şeyden bahsedecek. Öncelikle tahtaya bir saat çiziyoruz. Üstüne bir çıkartma işareti koyuyoruz. Şimdi sıra yapacağımız hesapta. Bu tüyo saatin tamamı için işe yarıyor. Tada! İşte size çıkartma yapmanın kolay bir yolu. Ne? Bu inanılmaz. Bir şey değil.
Oh. Uh-huh. Hmm.
Eğer bu tüyonun müthiş olduğunu düşünüyorsan birazdan daha iyileri geliyor.
Oh.
Cezalılar sınıfı burası mı? Evet, doğru yerdeyim. Ah, her yerde kurallar, kurallar. Bari bir an evvel işe koyulalım. Ne? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Kendilerini ne sanıyorlar? Bu saatler sürer. Aman tanrım, kız perişan halde. Aman tanrım, eline bak. Herhalde ezelden beridir burada. Oh, bunun bana olmasına izin veremem. Bu işten kurtulmanın bir yolu olmalı. Bir saniye, bu da kim? Başka bir öğrenci mi? E, önün dönüyor. Yaşlanmış resmen. Bana yardım et. Oh, burada bir iskelet de var. Bu bir kabus. Aa, yaşlanıp iskelete dönüşmeden evvel hemen başlamam lazım. Bir saniye. Bir fikrim var. Öncelikle birkaç kaleme ihtiyacımız var. Şimdi de banda. Zevkimize uygun güzel bir bant seçebiliriz. Kalemleri iki noktada birbirine bantlıyoruz. Hadi bir deneyelim. Bak, üç çizgiyi bir anda çizebiliyoruz.
Çok akıllıyım. Artık işe koyulabilirim. Bak, tek seferde üç cümle yazabiliyorum. İki kelimesi tamamdır. Harika, işe yarıyor. Bak ne hızlı ilerliyorum. Ve bitti.
Yay!
Alın bakalım, cezam bitti işte. Ama bu haksızlık. Okula bayılıyorum. Ah, ne çok gürültü yapıyor. Yaşasın, yüksek skora doğru ilerliyorum. Hey, burada ders yapmaya çalışıyorum. Artık yeter. Şşş. İğrenç. Sen kendi işine baksana. Öğretmenim. Sınıfta telefonuyla oynuyor. Mickey, kuralları biliyorsun. Kaldır telefonunu. Peki. Sana ders olmuştur bu. Ah, ne berbat bir kız. Hmm, peki bir numara yapsam? Şöyle kısa bir bakayım. Bir dakika. Bir fikrim var. Bana yüzümün bir fotokopisi lazım. Çok kurnazım. Pekala. Fotoğrafımla telefonum burada. Fotoğrafımızı telefona göre kesiyoruz. İşte tam böyle. Şimdi bize biraz tutkal lazım. Telefon kılıfının arkasına tutkal sürüyoruz. Süper. Bir sonraki adım. Resmi telefona yapıştırıyoruz. Çok güzel oluyor. Şimdi bir deneyelim. Telefonumuzu bu şekilde tutuyoruz. Biyoloji harika bir ders. Buna inanamıyorum. Yine telefonunu almış.
Öğretmenim, öğretmenim. Ah, yine yapıyor. Hmm, öyle mi gerçekten? Evet, şu an telefona bakıyor. İyi de ben bir şey göremiyorum. Dersi bölmeyi kes artık. Şşt. Ben mi? Ben dersimi bölüyorum. İşe yaradı. Ben kazandım. Ama bu haksızlık. Test zamanı. Of. Ah, fena kırık alacağım. Ben ne yapacağım şimdi? Keşke daha çok çalışsaydım. Ne? Test ne olacak? Aman tanrım, zamanım tükeniyor. Zaman neden bu kadar hızlı geçiyor? Neler oluyor? Bir dakika. Bu casus da kim? Merhaba. Benim ismim Casus. Eğer istersen sana yardım edebilirim. Şu teste bir bak. Ne yapabilirim bu konuda? Hmm. Evet, sorunu anladım. İşte çözüm tam şuracıkta. Kimse seni bununla görmesin. Son derece gizlidir. Ne? Bu nedir ki? Heh, çok amatörsün. Bunu kullan. Oh, peki. Oh, aman tanrım, bu inanılmaz. Her şeyi görebiliyorum. Bu sihir gibi bir şey. Hayır, bu sadece bilim. Hayatımı kurtardın. İyi de bunu nasıl yaptın? Tamam, sana anlatacağım. Öncelikle bir gözlüğe, sonra da kırmızı bir keçeli kaleme ihtiyacın var. Kalemi alıp camları böyle kırmızıya boyuyoruz. Bunu hiç boşluk kalmayacak şekilde yapıyoruz. Artık gözlüğü denemeye hazırsın. Güzel görünüyor. Kırmızı camlar kırmızıya boyanmış yazıları okumanı sağlıyor. Evet, işe yarıyor. Bu casusluğa giriş dersi tüyosu. Ne yazarsan yaz, bununla her şeyi okuyabilirsin. Mesela bununla bir video kanalına abone olabilir Ya da aboneysen videoyu beğenebilirsin. Tabii bunu o video hoşuna gittiyse yapabilirsin. Her şekilde gözlüğün hizmetinde olacaktır. Üstelik tarzı modaya da uygun. Pekala, teste hazırım artık.
Hmm. Hmm. Mhm.
Hadi şu teste geçelim. Sadece kopya çektiğim kağıda dikkatlice bakmam yetiyor. İşe yarıyor. Bütün cevapları rahatlıkla görebiliyorum. Ve bitti. Wow, artık bu testten geçtim demektir. Hey, casus arkadaşım. Sana çok teşekkür ederim. Ha, kime bakıyor? Oh, peki.
Aha. Phew.
Sanırım başardın. Pekala çocuklar, test şimdi başlıyor.
Phew.
Tamam, bunu başarabilirim. Şimdiden öğretmenin dikkati dağıldı. Sıra gizli silahımda. Silgimi çeviriyorum. Ve işte cevap burada. Mickey, sana hiç güvenmiyorum. Onu hemen bana ver. Doğru dürüst kopya bile çekemiyorsun. Diğerlerini de ver bakalım. Peki, alın hadi. Ders kitabın. Bant. Kalem.
Hmm.
Telefonunu da görmediğimi sanma. Ne? Hadi onu da ver. Ama bakın şarjı yok. Hmm, o zaman sorun yok sanırım. Of telefon, beni niye yarı yolda bıraktın? Bir dakika. Sanırım bir planım var. Şimdi işler değişti. Bana telefonumla telefonumun bir fotoğrafı lazım. Kağıtta kamera kısmını kesiyoruz ve onun yerine kopyayı koyuyoruz. Bu iş için kopya kağıdının ufak olması lazım.
Ama olmasa da kağıdı ikiye katlayabiliriz. Kağıdın arkasına az bir miktar tutkal sürüyoruz. Ve bunun üstüne kameranın fotoğrafını yapıştırıyoruz. Yerine güzelce yerleşmesine dikkat ediyoruz. Mükemmel. Artık kopyam hiç anlaşılamaz. Şimdi teste hazırım. Üstelik burası kolayca bakabileceğim bir yer. Bu aramızdaki ufak bir sır artık. Öğretmenin bakmadığı anı bekliyoruz. İşte kopyam tam burada. Bu test çok iyi geçecek. İlk soru tamamdır. Çok iyi, işe yarıyor. Ve bitti. Şimdi kopyanın üstünü kapatıyoruz. Başardım. Testi bitirdim. Hmm, ne kadar başarısız olduğuna bir bakalım. Bu doğru. İkinci soru da öyle. Vay canına, hepsi doğru. A artı aldın. Kopya falan çekmedin değil mi? Oh, kesinlikle. Zaten şarjım yoktu. Hatırladınız mı? Okulda sana yardım olacak bir tüyo veya hile bulabildin mi? Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için bir iki üç Go Trends YouTube sayfasına abone olmayı unutma.